Maalesef meclis başkanı da bu konuda adım atmıyor. Aslında hepimizin başkanı Numan Kurtulmuş ama bir üyesi hala cezaevinde tutsak. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen tutsak. Resmen Can Atalay'ın tutulması anayasa rejime darbedir. Yargıtay, Yargıtay Başkanı ne diyor? Üst mahkemenin kararına uyulmalıdır diyor. Anayasa Mahkemesi'nin üç kez hak ihlali kararı vermesine rağmen Yargıtay tanımıyor. En önemlisi de, en kötüsü de, en dramatiği de meclis tanımıyor, meclis başkanı tanımıyor. Bizim meclisin iradesi sakat şu anda. Hatay halkının seçmiş olduğu Can Atalay'ın yeri cezaevi değil, meclis sırasıdır, burasıdır. Can Atalay ayrıca İnsan Hakları Komisyonu üyesiydi biliyorsunuz. Mecliste okutuldu ama ona rağmen Can Atalay tutsak edilmeye devam ediliyor. Bu meclisin iradesi sakattır, meclis tutsaktır. Sayın Numan Kurtulmuş'un bir an önce cesaret göstererek iradesine sahip çıkması lazım. Bu irade sadece Hatay halkının iradesi değildir, meclisin iradesidir. Dolayısıyla meclisin iradesine sahip çıkmakta en çok görev Sayın Numan Kurtulmuş'a düşmektedir. Sayın Numan Kurtulmuş'u meclisi göreve davet ediyoruz.